Merhaba, tekrar birlikteyiz YouTube kanalımda. Hoş geldiniz. Bugün gözlük de açayım dedim. Biraz farklılık olsun ama çıkartacağım elbette. Bugün 3 farklı konuyu gündeme getireceğiz. Artık evde kalmanın son günleri. Bakalım bundan sonra hepimiz artık yola çıkmayı hak ettik diye düşünüyorum. Ve 65 yaş üstü için şu anda çok fazla yazı alıyoruz. Evet, bizler çok daha aslında duyarlı insanlarız. Yani bizleri evde tutmanın bir anlamını anlamış değilim. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir ayrım yapılmadı. Yaşın şu yaşın üstü altta kalsın diye. Ben de buradan tekrar 65 yaş üstü bir hocanız olarak uygulamanın yanlış olduğunu ve bizlerin bilge insanlar olduğumuzu, evlere kapatıp şu havayı veriyorsunuz bize. Artık zamanınız bitti, evde kalın, masraf yapmayın, devlet size artık fazla bir para ödemesin, ölün gidin diye bir hava anlıyoruz biz. Belki bu söylenmiyor tabii ki ama bizler bunu alınıyoruz. Birçok kişi benim gibi düşünüyor. Evde oturmak, aylardır dışarı çıkmamak, insanlara evde kal, öl demek anlamına geliyor. Halbuki bizler toplumu aydınlatacak insanları. Sonra biz kime gidip de kalabalığa girip de bu virüsün yayılmasına etkin olacağız ki? Aksine biz bunları, çocukları bu konuda gençleri söyleyebilecek, ihtar edecek insanlarız. Neyse, bu konu bizim konumuz değil. Çıkartıyorum. Efendim, birinci konumuz bugün 31 Mayıs Dünya Sigarasız, Dünya Tütünsüz Gün. Artık anlıyoruz tütünün ne kadar zararlı olduğunu. Çünkü virüsten ölenlerin büyük bölümü sigara içenler ve göğüs hastalıkları, KOAH gibi akciğer kanseri olanlar. Bunu anladınız herhalde hepiniz. Yani bunu bir fırsat bilip tütünden kurtulun. Sarıay Derneği Başkanı olarak konuşuyorum. Yani bu fırsat bilip evde zaten sigara içmeler yasak. Etrafındakileri de pasif olarak zehirliyorsunuz. Bunu fırsat bilin efendim. Biz Sarıay Derneği olarak, yönetim kurulu olarak zaten gençleri biliyorsunuz yıllardır göğüs hastalık hastanesine götürüp orada sigaradan mağdur, yatan, hayatlarından bezmiş ama faydalı olmak isteyen insanlarla tanıştırdık. Çok yararlı oldu. Eğer de okullar açıldığı zaman bu projeye devam edeceğiz diğer ilçelerle. Evet, birinci konumuz buydu. İkincisi, şu anda yanlış bir iş yapılıyor. Yıllardır bunu söyledim. Gene havai fişekler atıldı.
Osmanlı ordusunu salan, Rönesans'ı reformu hızlandıran, tüm İslam dünyasına yeni ufuklar açan gündür bugün.
Bakın iyi dinleyin. Ben burada oturuyorum. Bir tek patlama duyuyorum. Başka bir şey yok. Önce anlayamadık çünkü bu sene sesler de bir tuhaflaştı.
Müjdelenen komutan Sultan Mehmet Han ve yeni namını tarihe kazıyacaktı.
Köprüde atılıyormuş. Kedilerim korktular, saklandılar. Ben ne oluyor dedim acaba, bombalama mı çıktı, ihtilal mi oluyor, ne oluyor dedim kendi kendime. Meğer havai fişek atılıyormuş. Kim seyrediyor bu havai fişeği? Boğaz'da oturan çok zengin, Türkiye'yi sömüren insanlar oturuyor. Futbolcular, o profesyonel vergi vermeden oturan. Başka kimse görmüyor. Esenler'de, Bağcılar'da oturan bir insan havai fişekten istifade mi ediyor? Hayır. Dakikası 1000 dolar.
Dakikası 1000 dolar. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Bey seçimler öncesi çok fazla israf olduğunu söyledi. Hepimizi o konuda ihtar etti. Dedi gelir gelmez ben bu israfı önleyeceğim. Bir numaralı israf bu. Sağ olsun Meclis Başkanımız Vekili Levent Gökbey'i aradım. O da dedi ki ben hemen arayayım kendisini dedi ama durduramadık. Devam etti o israf. Sonra bakın başka zararları. Bir, hava kirliliği, içinde kimyasallar var. İki, birçok hayvan o kimyasallardan ölüyor. O patlama ile birçok hayvan düşük yapıyor. Hastalar birdenbire korkuyorlar. Ne oluyor pat küt diye. Uykudan uyanıyorlar. Bebekler ağlıyor. Arada bir onlar düşüyorlar, yangın çıkarıyorlar. Geçenlerde Portekiz'de bir festival sırasında düşmüş ve sahnedeki kadın yanmış, ölmüş. Sahnede şarkı söyleyen kadın ölmüş. Pakistan'da havai fişek deposu infilak etti. Yüzlerce insan öldü. Ne için bunu savunuyorsunuz? Niye atılıyor bu? Bir tek faydasını söyleyeyim bana. Ne olacak? İki tane o da şımarık zengin villasından 2 dakika havai fişekleri seyredecek. Ne olur vazgeçelim. Hadi bunu da yaptınız. Bundan sonrası için duyuralım. Ayrıca evlerde atılması yasak. Düğünlerde kaymakamlıktan izin alınması lazım. Onu da söyleyeyim. Eğer evlerde atılıyorsa düğünlerde falan tamamen kanun dışı, hemen kaymakamlığa haber verin. Ne olur hep beraber bunu duyurun. Bu israfı sona erdirelim. İsrafın önünde büyük zararlar da var. Sadece israf da değil. Ne oldu yani? O 3 tane havai fişek atıldı da kime ne faydası oldu efendim? Zararını anlattım. Üçüncü konumuz. Efendim, dünyanın en iyi organik gübrelerinden bir tanesi. Bakın iyi dinleyin. Görüntüler de gelecek. Biçilmiş çimler ve yerdeki yapraklardır. Bir şey dikkatinizi çekeceğim. Filmler seyrediyorsunuz. Avrupa'da, Amerika'dan, değişik ülkelerden, Japonya'dan. Hiç görmüyor musunuz? Yaprakları kimse toplamıyor. Ne kadar güzel o renklerin içinde insanlar üzerinde yürüyorlar. Biz de onu pislik kabul ediyorlar. Ben defalarca konuştum. Defalarca o çöp toplayıcılarla konuştum. Dedim niye topluyorsunuz bunları dedim. Bırakın kalsınlar. Ah diyorlar, bize öyle emir verildi hocam. Haklısınız ama ne yapalım diyorlar. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin kampüsünde inşallah başarmışımdır. Toplantılar yaptırttım. Artık orada toplamıyorlardı. Hepsini bir araya getirip ağaçların altına atıyorlardı. Bakın ben size faydalarını söyleyeyim. Bir, o gördüğünüz yaprak birçok hayvanın yaşamasına sebep oluyor. Oraya saklanıyorlar, yuva yapıyorlar. İki, ağaçların altına attığınız zaman soğukta dondan, kuraklıkta ise susuzluktan koruyor. Oradan nem alıyor ağaçlar. Ve direkt Güneş ışınıyla temas etmiyorlar. 3. Toprağın pH ayarlamasını yapıyorlar. 4. Porozite. Poroziteyi ayarlıyorlar. Daha anlatayım mı? Bunlar organik gübre. Ne kadar büyük bir yanlıştır ki bunlar toplanıyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Ya çöp kamyonlarına veriliyor. Bir de orada bir WhatsApp var. Vahşi çöp. Bir de yakıyorlar bunları. Yakınca tabii çıkan dumanlar da etrafa zarar veriyor. Evet, İstanbul Belediyesi bir tek bir tesisi var. Bir kısmını topluyor. O kadar. O da göstermelik ha. Yani hani bizde var mı demek için konuştum ben. Bu işi çok takip ediyorum. Aa diyorlar biz yapıyoruz diyorlar. O da ne kadar biliyor musunuz? 3 gün topluyorlarmış, doluyormuş orası. Ondan sonrası yakılıyor ve çöp oluyor. Ne olur bunu da duyurun. Hiç dünyanın hiçbir yerinde bu organik gübreler bu şekilde yok edilmiyorlar. Aksine değerlendiriyorlar. Ne olabilir? Rusya'da bir tesis var. Gittim gezdim. Rusya'daki bütün yapraklar, dallar, kesilmiş dallar oluyor ya, budanıyor. Onların hepsini bir tesise gönderiyorlar. O tesiste bunlar ufak ufak ufalanıyorlar. Gübre oluyorlar ve gübre olarak her tarafa dağıtılıyorlar. Bunu da Rusya yapıyor efendim. Biz de ne olur anlatıyorum. Geçenlerde isim vermeyeyim, belediyeye gittim. Belediye başkanı ziraat mühendisiydi. Anlaması gerekmez mi? O şehirde bile yapılmıyordu bu iş. Aa hocam dedi, doğru doğru dedi. Ama birçoğu lafta kalıyor. O anda söylüyorsunuz, not bile etmiyor. 2 dakika sonra tekrar futbola ve magazin dünyasına dönüyorlar. Uygulama yok. Hayatta en sevmediğim şey. Ben her şeyi yazarım, uygulamaya koyarım. İnsanlar konuşuyorlar ama başarı uygulamadadır efendim. Söylediğini yapmaktadır. Buradan herkese sesleniyorum. Duyurayım. Yazı olarak da yazdım. Instagram'dan da atıyorum. Artık bu israfa son verelim. Medeniyet ufak detaylardır zaten. Bunları yapmazsak ne de başarılı olacağız ki? Evet efendim, hepinize bu üç konuyla bugün bu videoyu da bitirmiş oldum. Dilerim farklı coğrafyalarda buluşalım artık. Yola çıkalım. Yola çıkmanın mutluluğunu yaşayalım. Sevgiyle kalın.